Bazen derler hep. Bazen diyebilmek olur böyle şeyler demek. Avutayım kendimi daha önce yaşamıştın alış diye. İsterdim ki bazen diyebileyim ben de. yirmi dokuz yaşında karşıma dikilen bir sen vardı ki bazeni bende çürüten. Bak bir lodos esiyor denizden, çık bak fabrikanın tel örgülerinden. Seni unutmayalı uzun zaman oldu. Ama Zula'da sakladığın anıları anlatman hayatıma neden oldu. Bunca insan acıları aşıp nasıl olur da oturup çay içebilirler? Annelerini, babalarını veya çocuklarını kaybederler. İşleri iflas eder. Sevdikleri terk edip sezonluk cüzdanlara ben geldim derler. Veya karşıdan gelen bir kamyonun tekerinde yakınları sakat kalabilirler. Benim annem de, babam da, çocuğum da, sevdiğim de sendin. Karşıdan gelen ayrılığın tekerinden kaçamadım. İşte şimdi sakat kaldım.
Bunca insan nasıl bir cesarete sahiptir? Hiç mi korkmazlar benden bir zamanlar sevdiğimin girdiği denize girerken? Nasıl rahatça basarlar asfalttaki senin ayak izlerine? Nasıl verirler eline bantı bu kabloyu sar diye o güzelim parmaklarının alın teriyle? Yuttukça birikiyor insan içinde bazı şeyler be güzelim. Geçenlerde bizim kunduracı İbrahim abiler vardı. Onlara oturmaya gitmiştim. Gittiğimde tek kelime etmeden. Gözlerim camdan asfalttaki senin ayak izlerini arıyordu. Arkamda oturanlar usulca bana deli diyordu. Hissediyordum. Camın önünden yolun sonuna kadar şöyle bir baktım. Gözlerim siyah giyinmiş genç bir sarışına ilişti. İstem dışı ağzımdan çıkan kelime neba oldu. Gerisi yutkunmalarımda kaybolmuştu. Ayakkabımın bağcıklarına basarak ter içinde merdivenlerden atladım. Aynı sokağı yedi, semti ise altı kere dolaştım. Eğer o sarışını yakalayabilseydim, omzuna dokunarak bir şey rica edecektim. Affedersiniz, bana bir kere canım sevgilim der misiniz? İstanbul'u hiç sevmem. İstanbul'da zaten senin olmadığın bir yer. Ama İstanbul adına yazılmış tüm şarkıları zevkle dinler, gitarımla çalar, usulca söylerim. Artık aralarında bir İstanbul var ki, ah İstanbul, ah İstanbul, İstanbul olalı. Bu şarkının bir yerindeki sözler boğazımda köprü oluşturur İstanbul ortasına. Kalmadı bende gururdan eser.
Ah İstanbul, İstanbul.
Kalmadı, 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 kalmadı.
Kalmadı,
Kalmadı, kalmadı, kalmadı, kalmadı, kalmadı.